Evet sevgili YouTube, Süpermarket serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Daha önceki videomuzda dersek daha doğru olur. 139.88 dolar para kasmıştık. Şu an ikinci gündeyiz, sabah 8. Siparişlerimizi vereceğiz. Yeni güne merhaba diyeceğiz. Şöyle satın al diyorum. Siparişlerimiz zaten maşallah hemen geliyor. Şöyle ilk siparişimizle başlıyoruz. Un. Geçen videoda biliyorsunuz ki un bitmişti. Un satışlarımız maşallah ilerlemişti. Bu ne? Bunu da çöpümüze atıyoruz. <laughs> İsmini unuttum ne olduğunu. <laughs> Şöyle. Heh. Son olarak da ekmeğimiz. Atıyoruz ekmeği. Ekmeğimizi fiyatlandırmıştık ama şu şekilde toz şekerimizin fiyatını 5,5 olarak giriyorum. Son olarak mısır gevreğinin fiyatını 7 olarak giriyorum. Ve satışlarımıza başlıyoruz. Şöyle açtık. Bugün sonunda inşallah ilk görevimiz alışverişi tamamlayıp bitireceğiz. Hatta çok geçmeden bitireceğimizi düşünüyorum. Şöyle baktığımızda mobilyalardan raflar, dolaplar alacağımızı düşünüyorum inşallah. Belki marketi büyüteceğiz. Şöyle tekrar oturduğumda bakıyorum zaten. Yönetim diyorum. İşe alım. Gerekli seviye 10. 10 yaparız diye düşünüyorum ya. Şöyle yalnız hoş geldiniz beyefendi. 5,5. Tekrar bekleriz efendim. Serkan Bey. Kaydımızı alıyor muyuz? Evet alıyoruz. Şöyle devam. Bugün işler kesat gibi. Süpermarkette %10 indirim mevcuttur diye bağırırsan kimse gelmez anasını satayım. Şöyle tekrar geldik ya. Buyurun buyurun beyefendi kartla. Evet 11. Tekrar bekleriz efendim. Aynı adamın hafif beyazı geldi. 2 ekmek, 1 yağ, 2 yağ. Bu kadar mı? Hoş geldiniz beyefendi, buyurun. Nasıl olacak alışverişimiz? 21. Tekrar bekleriz efendim.
Oh, kahvemizi de içtik. Makarna reyonunda %15 indirim mevcuttur. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. 2 ekmek. Evet, alayım kartınızı. 10 dolar. Tekrar bekleriz efendim. Hoş geldiniz beyefendi. Bir adet mısır gevreği. 90 1 2 3. Tekrar bekleriz. Hoş geldiniz beyefendi. 1 dolar. Tekrar bekleriz. Ürün lisansı satın al. Ürün lisansı satın al. Lisanslar. 3 level olmam gerekiyor. Zaten 200 dolarım yok. Altta içki mevcut. Oha, 65.000. Evet, ayın 22'si. Evet, orijinal. Şu anda da ayın 22'sinde çekiliyor bu video. Bir tane un. Efendim tekrar bekleriz. Un buyurun buyurun. Buyurun, hoşçakalın efendim. Tekrar bekleriz. 4.50 yapalım makarnayı. Tekrar bekleriz. Ablacığım. Neyse, ablamız gitti. Hemen bir makarna siparişi verelim. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun buyurun, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Bir mısır gevreği, bir un. Buyurun efendim. 5. Tekrar bekleriz efendim. 2 makarna. Tekrar bekleriz efendim. Bir tane bir şey yok değil mi ürünlerimizden? Yok. Bir ekmek. Bu neydi ya? Bak yine ismini unuttum. Ha, toz şekerdi. Ürünlere alışma noktasında biraz vakit lazım.
Biz toz şeker satıyoruz, yağ satıyoruz, mısır gevreği satıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça. Tamamdır. Hoş geldiniz, bir adet ekmek. Buyurun efendim. Dayıcım. Sikeceğim yapacağın işi. Tekrar bekleriz efendim. Evet, satışlarımız güzel. Bugün 200 doların üzerine çıkmayı planlıyorum. Ürün lisansı almak için. Bir adet yağ. Buyurun ablacığım. Tekrar bekleriz hanımefendi. Güneşimizi görüyorsunuz. Yavaştan batıyor. Yeni müşterilerimizi bekliyoruz. Ya şimdi para noktasında yukarı çıkmak için zaten marketi büyütmem lazım. 4 spot ışığım var. 2 müşteriye 200 doların üstüne çıkarım. Ama eldeki ürünlerim az. Kredi çekmek istemiyorum. Kredi seçeneğimiz var. Şöyle yüklü bir alışveriş yapan bir müşteri lazım. 2, 3. Ah be ablam, 2 parça daha ürün alsan ne olurdu yani. 35. Tekrar bekleriz efendim. Evet, 200 doların üstüne çıktık. Niye abi ya? Şöyle ışığımızı açalım. 2 tane toz şeker aldı beyefendi. Tekrar bekleriz beyefendi. Evet ablacığım, hoş geldin. Seçili ürünlerde indirimimiz mevcuttur. Mor etiketli ürünlerde 10 dolar daha fazla alıyoruz. Tekrar bekleriz efendim. Oh, oh, oh ablam benim, canım ablam. 18,5'luk alışveriş. Abla 50 kuruşu da bahşiş olarak bırak da. Hoş geldiniz hanımefendi, buyurun. Yardımcı olayım ben size. Efendim akşam bir kahve içebilir miyiz? Lütfeder misiniz bana? Ha? Ne peki? Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun efendim, teşekkür ederiz. Son bir müşteri daha gelir mi acaba? Bekliyoruz. Geldi. Hoş geldiniz beyefendi. Yağımız bitti. 5,5 efendim. Tekrar bekleriz efendim. Aa, yağ bulamadı. O da una pahalı dedi. Ulan. Neyse ablacığım. Buyurun efendim, buyurun. 38. Buyurun, buyurun. Buyurun efendim, yolunuz açık olsun. Tekrar bekleriz. Kapat. Şimdi Un niye pahalı dediler. 4,5 yapalım. Hızlı gitsin. Güzel güzel güzel. 12 tane çıkıyor. Normal. Bittikçe alırız. Bir yağ siparişi vereceğiz. Günü tamamlayalım öncelikle. Yağ bulamadı. Evet, yağ alacağım şimdi. Toplam müşteri 23. Pahalı bulunan ürün tedarik ürünleri 81. Yeni güne şöyle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni günden herkese selamlar. Şöyle bir sepete ekle dedik. Yağ aldık. Şimdi ne yapacağız? Yönetim, lisans satın al diyoruz. Ürün lisansı satın aldık. Tekrar çıkıyoruz. Toptancı diyoruz. Yeni gelen ürünlerimiz burada. Şimdilik çok pahalı. Alamıyoruz. Neyse, şunları hafiften satışa sunalım. Ondan sonra para geldikçe, para geldikçe değil aslında, para gelsin. İlk yapacağımız şey dolap almak olacak. Bir tane para olursa buzdolabı B almayı planlıyorum. Aslında kredi de çekebilirim ama gerek yok krediye. Zaten 4'te açılıyormuş, şu an kredi çekemem. Şöyle kaydımız devam ediyor mu? Evet, o devam ediyor. Hoş geldiniz beyefendi, buyurun. Alayım. 9 dolar. Tekrar bekleriz beyefendi. Evet, videomuzun ilk serisini bugün attım. Yaklaşık bir saat oldu. Bir görüntülenme almışız. Muhteşem. İnşallah sizlerin desteğiyle güzel bir şekilde gideceğiz. Lütfen video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da çok çok mutlu olurum. O arada ben ürün siparişi vereyim. Toptancı, ürünler, makarna ekledim. Satın al. Geliyorum hanımefendi. Çok affedersiniz. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Tekrar bekleriz. Makarna. Makarna yok. Makarna aldım gerçi. 3 tane yok. 8 ürün olması lazım. 4, 6. Gerçi 6 ürün olması lazım. Evet. Toz şeker. Bekleteceğim beyefendi sizleri. Çok affınıza sığınarak.
Geliyorum hemen. Hop. Buradayım. Buyurun buyurun buyurun, hoş geldiniz. 21 dolar. Tekrar bekleriz. Buyurun ablacığım. 8 dolar alsam güzel. Buyurun, hoş geldiniz efendim, buyurun. Tekrar bekleriz. Var mı? 2 tane makarnamız kalmış. 5 dolar. Tekrar bekleriz. 200 dolar yapabilirsem eğer 200'e buzdolabı alıyorum. Ama buzdolabı aldığımda <clears throat> ürünlerimiz pahalı. <clears throat> Neyse ilk süreçte şişe su, peynir, yumurta siparişi veririz. Ondan sonra devam ederiz. Hoş geldiniz beyefendi. 7 dolar. Tekrar bekleriz. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. 1 dolar tekrar bekleriz hanımefendi. Hoş geldiniz, buyurun. Bir tane ürünümüz var mı? Ekmek, abo. Ekmek bitiyor. Buyurun buyurun. Ekmek bitiyor. Ekmek sipariş verelim. Gelen anam mısır gevreği de bitiyor. Ha ha ha. Toz şeker mısır gevreği. Hemen sipariş verelim. Gerçi makarna, makarna, mısır gevreği verdik. Çok çok minik bekleteceğim. Pardon. Atacağım. Heh, buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. İyi günler. Tekrar bekleriz. Beyefendi hoş geldiniz. İyi günler. Tekrar bekleriz. Ben de şöyle bir su molası vereyim. Bismillah. Bismillah.
Oh, çok şükür ya Rabbim. Su gibi <clears throat> güzel bir şey var mı? Hoş geldiniz beyefendi. 6 dolar. Tekrar bekleriz. Buyurun beyefendi. 2 tane un. 9 dolar. Tekrar bekleriz. Eksik bir şey var mı? Makarna dizdik. 1, 2, 3. Ana un bitiyor. Tekrar bekleriz. Un bitiyor. Unumuz bitiyor. Unumuz bitiyor. Unumuz bitiyor. Tekrar bekleriz hanımefendi. Buyurun, hoş geldiniz. 9,5. Tekrar bekleriz. Süt. Hanımefendi sütümüz ne yazık ki mevcut değil. İnşallah yarın öğlen saatlerinde gelmiş olur diyelim. Buzdolabı veya dolap al. Vallahi alacağız da para lazım. 4 seviye olmuşuz gerçi. Olabilir aslında. Neyse dur bakacağız. Oh, oh ablam benim. Canım ablam benim. Ha, pardon. Gözler gidiyor da fare niye gitti? Tekrar bekleriz hanımefendi. Buyurun, hoş geldiniz beyefendi. 10 dolar. Mehmet Ali Bülent Bey, tekrar bekleriz. Buyurun beyefendi. 19 dolar. Tekrar bekleriz efendim. Hoş geldiniz. Lahadi kartınız mevcut mudur acaba? Lahadi kartıyla arkadaki ürünlerde %10 indirim var. Teşekkürler. Tekrar bekleriz efendim. Bir kredi. Neyse bunu yarın hallederiz. Kapat. Son müşterimizi de uğurladıktan sonra dükkanımızı kapatacağız. Hoş geldiniz hanımefendi. Makarna sizin için pahalıysa yan tarafta daha pahalı. Oraya gidebilirsiniz. Teşekkürler. Hoşçakalın. Şöyle günü kapatıyoruz. Evet, yeni bir güne başladık. Bugün kredi çekeceğim. Banka kredi al.
Günlük 168 çok ödeyemem. 12 gün idealdir ya. Krediyi çektik. Tekrar oturuyorum. Evet arkadaşlar, ilk buzdolabımızı alıyoruz. Vatana, millete hayırlı olsun. Gelmiştir buzdolabımız. Ha. Şu şekilde buzdolabındaki ürünleri de sipariş vereceğim bugün. Ürünlerimiz şişe, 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 şişe. 155 yaptı. Evet. İlk siyah çayla başlıyoruz. Evet. Şu şekilde. Peynirimiz bitti. Evet. Sütümüzü de koyduk. Su sığmıyor. Buraya sığıyor. Güzel. Yumurtalarımızı şu şekilde atıyoruz. Şöyle yukarı dizelim o zaman. Evet. Şöyle yeni gelen siparişlerimizin fiyatını girdikten sonra başlıyoruz. Oo, 12. Yani çok fiyatının düşük ya da yüksek olmasının çok bir önemi yok aslında. Şöyle bunu 5 yapıyorum. Suyumuzu 4 yapıyorum. Sütümüzü ise 3,5 yapalım. Çok da yükseltmeye gerek yok. Şişirmeye Eksik ürün ya da az olan bir şeyimiz var mı? Yok. Evet arkadaşlar. Dükkanımızı bereketiyle açtık. Bir genişletme satın al ya da mağazayı genişlet. Ona kadar. Ona bakalım fiyatına. Yönetim, büyüme, şey alım. Kasiyeri 10 levelde alıyorsun. 4 çarpı 4. Neyse bugünü bir bitirelim de. Bugünün sonunda inşallah bir genişleme, bir büyüme satın alacağız. Evet, hoş geldiniz beyefendi. Arkadaki ürünlerimizde %25 indirim vardır. İster misiniz? Teşekkürler. Ablacığım su, peynir niye pahalı bu kadar? Şunu 4,5 yapalım. Çok şişirmeye gerek yok. Buna yok, bu iyi. Buyurun beyefendi. Tekrar bekleriz efendim. Bugün parayı güzel bir şekilde biriktireceğiz inşallah. İkinci gün. Pardon, bugün üçüncü gün. Abi şişe su niye pahalı? Peynir niye pahalı? Değil. Git yan tarafta daha pahalı. Şerefsiz. Tekrar bekleriz. Yumurta aldı paşam. Un aldı. Oh! Akşam ne var? Pankek falan mı var? Tekrar bekleriz. Hoş geldiniz beyefendi. 38,5. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok fazla. Şöyle. Tekrar bekleriz. Mehmet Ali Birand Bey. Şöyle etrafı keşfetmek istiyorum ya. Ne var ne yok. Woodhouse Spa Center. East Village Fitness. Kasada müşteri bekliyor. Geliyorum. Serkan Bey, kasaya bakabilir misiniz acaba? Selam hanımefendi. Nasılsınız? Dön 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 dön. Oo. Biraz sonra şuraya gidelim. İleride trafik var. Geldim hanımefendi.
Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Tekrar bekleriz. Tekrar bekleriz. Tekrar bekleriz efendim. Yumurtanın neyi pahalı? Şişe suyun neyi pahalı? Ben bugün şişe su satamadım ama. Şöyle bir tık indirmem lazım o zaman bunu. 3.75 diye indiriyorum. Buyurun. Tekrar bekleriz beyefendi. Hoş geldiniz hocam. Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim? Peynirin neyi pahalı ya? Ben peynir sattım bugün. 4.35 yapayım o zaman. Tekrar bekleriz. Ey maşallah ablam benim, maşallah maşallah, sen hep hep gel, hep hep gel. Şuradaki trafiği merak ettim ya. Sen bana geliyorsun biliyorum. Ne olmuş lan buraya? Aa, trafik oluşmuş. Bu ne? Yol yapmamışlar. Hop. Geldim hocam, geldim geldim geldim. Sakin geldim. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Buyurun buyurun buyurun, hoş geldiniz. Buyurun beyefendi. Tekrar bekleriz efendim. Tekrar bekleriz efendim. Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz. Maşallah maşallah, tekrar bekleriz. Günümüzü şenlendirdiniz. Buyurun beyefendi, 93. Tekrar bekleriz efendim. 588 dolarımız oldu gün sonunda. Güzel. Günün karını ben de merak ediyorum. Yumurta nasıl pahalı ya? Zaten şişirmedim de. Hadi gidelim. Siktir git. İbne. Güneşimiz gidiyor. Tık. Tık, güneşimiz gitti.
Şöyle ışığımızı açalım. Buyurun. 16 dolar. Tekrar bekleriz. Mısır gevreği yok mu? Hemen sipariş vereyim. Mısır gevreği. Abla bekle abla. Ablamsın. Tekrar bekleriz efendim. Ekmek. Ekmek de mi yok? Abo. Bekle hocam bekle. Tekrar bekleriz beyefendi. 2 dolar. Tekrar bekleriz. Buyurun hocam. 5 dolar tekrar bekleriz. Buyurun. Tekrar bekleriz beyefendi. Evet, Berkay beyefendi de PUBG oynamaya girmiş. Şerefsiz. Süt pahalı. Peki. Siktir git. Sen biraz önce ne güzel alışveriş yapmıştın. Ne oldu? Neyse, günü bitirelim. Evet arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.